Eskiden AK Parti'nin kadın kolları çalışıyordu. Nerede? Ak gençlik diyorlardı. Gençlik kolları nerede? Yok. Çünkü sokağa çıkacak halleri yok. Yüzleri yok. 22 bin lira asgari ücretin olduğu yerde ne diyecek Güngören'de dolaşıp bunlar? Gelebiliyorlar mı? Değerli Güngörenliler, hafta sonu konuştuk. Biz bir müesses nizama, yerleşmiş bir düzene, AK Parti'nin kara düzenine karşı bir büyük mücadele veriyoruz. Bir avuç insanın bu milletin sırtından geçinmesine son vermek istiyoruz. Artık siyasetten kopan, kadın kollarına güvenmeyen, eskiden AK Parti'nin kadın kolları çalışıyordu. Nerede? Ak gençlik diyorlardı. Gençlik kolları nerede? Yok. Çünkü sokağa çıkacak halleri yok. Yüzleri yok. 22 bin lira asgari ücretin olduğu yerde ne diyecek Güngören'de dolaşıp bunlar? Gelebiliyorlar mı? Hatır soran var mı? Dert dinleyen var mı? Sadece kadın kolları yok, gençlik kolları yok, ana kademe yok. Varsa yoksa yargı kolları var. 19 Mart darbesini yapan Ekrem Başkan'ı 259 gündür içeride tutan sevgili Ahmet Özer çıktı şükür. Onu bir yıl içeride tutan, 16 belediye başkanımızı içeride tutan, üçü bizim toplam 13 belediyeye kayyım atayan, sizin seçtiklerinize değil, kendi atadıklarına kentleri yönettirmek isteyen bir anlayış var.